Bugün sizlerle beraber kovanı bitireceğiz. Derken Efe niye benim burada kral tacımı koymuş? Kral tacımı ben burada da almalıyım. Alayım kral tacını. Girip alıyorum. Hop. Kral tacı, kral tacı, kral burada. Kraliyet tacı. Arkadaşlar bir de şuraya güncelleme almış. Anneannemin telefondan oynarken gördüm. Güncelleme almış, bir bakacağım. Gittim de şu ayıyı falan vurdum. İçeri de girdim. Fazla güncelleme almamış içeri. Gireyim ama bak girişi bayağı değişecek. O takla falan atıyor artık. Girdik. Bakın burada çıkma yeri var. Buralar aynı, buralar aynı. Geçin buralar. Yani raket böyle değil sanki. Burada da bir tane vardı. Bir tane göndermişler sanki. Çöl yok. Döngü. Klasik çöl. Tüpler. Tüpleri yapacağım. Tamam arkadaşlar. Önce bunu bir tur yapayım. Para kazanayım, gideyim. Bitiririm hızlıca. Zaten kolay bunlar. Arkadaşlar, aranızda bilseme katılacaklar varsa yoruma yazsın. Ben katılacağım. Öğretmen seçti. Bu ne? Bu ne? Ne yapıyor? Bu ne abi? Bu ne abi? Basıyorum hala gaza. Güzel verecek bence. Bayağı verdi çıkış. Gidiyorum abi. 18 verdi. İyi. Çok iyi. Gidiyorum. Hop. Kovana gidiyorum şimdi. Arkadaşlar param biraz biriktireceğim. Yok hatta kutu açayım ben direkt. O ne? Anka More. Friend. Ana. Start. Çıkış. Ne oluyor ya? Start. Bu neymiş ya? Çözemedim, bakarım bir ara.
Çıktım, ne oldu? Civciv mi oldum? Yo, ne oldu anlamadım. Abi çıkacağım buradan. Anlamadım, bir yere bakarım. Bize varsa param kutu açayım. Var mı? Oo, 200'lükten açarım bir tane. Bir tane 200'lükten açayım bir. Param bayağı birikmiş. Kardeşim oynuyor. Bazen kardeşim bazen oynuyor. Video çekmeden de oynuyor. Bir tane bundan açayım. Ya, anime gözleri. <laughs> Anime. Anime gözü nerede anime gözü? Anime. Anime gözleri. Tamam bu iyi ya. Şuna bakın. Kovana gidiyorum. Hop hop. Arkadaşlar bir ara Süper Bee silinmişti. Kovan falan yoktu, hatırlıyorsunuz mu? 22 ay beraber kurtardık işte. Oh God. Ne diyor? Son uyarı. Girmeyin. Giriyorum lan. Ya bak. Bir yerde takılı kalıyorum. Videolarda izleyeceğim bakalım nasıl yapıyorlar. Abi git burada. Ne? Ne geliyor? Ne? Ne? Öbek kapanmış. Efe geliyor sandım. Telefonda görünce çok kızar. Efe. Bildim. Aa bak bildim.
Sakin sakin sakin.
Allah. Allah Allah Allah. Öleceğim. Anam. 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 Gidiyorum ben. Öl. 100 can falan yok mu oyunda? Oyunu bug yapıp 100 can falan yapsın. Mod. Mod. Mod yapabiliyor muyum ya? Ben mod yapamıyorum. Zırhları toplayıp şey yapacağım. Gel buraya. İki canlıyım. Şu an canım çok az. Ölürsem bari dur gideyim orada öleyim. Ondan düşecek o. Yeah. Tamam. Gittik.
Hayır. Ben niye buradan gidemiyorum? Gittim. Sonunda be. Gittim. Para para. Ay can can. Öleyim bari dur. Canım az. Şunun içine girmek istiyorum. Ölürken ben Allah.
Efeciğim içeride bir sürü iş var, gelir misin?
Yanıma Efe geldi. Ne yapayım? Ne oldu?
Yatalım.
Yetelim nok nok. Yattık nok nok. Hop. Anam. Ha oyunu doğru güncelleme falan geldi ya.
Abi tuvalet.
Kronometreyi kapat. Kapat kapat kapat. Durdur. Kırmızı kart mı yedim? Güncellemeler gelmiş, bakıyorum.
Çekil senin sesini alacağım.
Oh my god, neler gelmiş. Neler gelmiş abi.
Oğlum üstünü değiştirelim de ondan sonra bak.
Bu ne? Çok iyi abi. Şu ne?
Babacığım üstünü değiştirelim ondan sonra bak. Hayır. Hayır. Hayır üstünü değiştireceğiz önce.
Abi. Çok iyi. Yemin ederim.
İlk defa değiştirmiyoruz senin üstünü.
Çok iyi.
İlk defa değişmiyor senin üstün. Kusura bakma. Kusura bakma.
Yemin ederim. Öyle iyi ki şu an. Çok iyi yapmışlar. Yeni şeyler getirmişler. Bakıyorum. Güzel. Güzel gelmiş. Fena değil. Fena değil. Çok güzel. Ben bu oyunda biraz prolaştım arkadaşlar. Noob'luğumu attım.
Değil mi?
Attım ben noob'luğumu. Ben proyum.
Değil mi?
Kalp almam.
Gel bakalım. Efendim?
Benim niye etrafımda zombi baloncukları geliyor? Yeşil zehirlendim mi ne oluyor? Şöyle yapsam mor oldum. Güncelleme abi çok iyi gerçekten ya. Tüm yeni gelenlere bakacağım, bu böyle değildi ki. Bu ne? Taş kağıt makas istediğim kadar. Makas. İstediğim kadar makas. Abi güncelleme. Çok iyi ya. Çok iyi. Abi. Bakalım tırtılı ne kadar sürede öldüreceğim. O ne abi? Tırtılın kafasına tutun. O neydi? O neydi?
Abi şu an ses çekiyor.
Lol.
Ses ses.
Lol'a basacağım dur. Basamam ki.
Duydun mu?
Ses kaydı yapıyor abi.
Evet Efe.
Tamam mı?
2. Nasıl vurdu ya?
Hayır.
Neyse.
Hayır bak bak bak.
Abi. Dur dur gel. Öldüreyim. O ne ama?
Ege son bir dakika.
Bir dakika. Baba bekle dur.
Mert Ege son bir dakika.
Şu komunu bitirmeye çalışacağım. Bir dakika ya. Tırtıl lütfen bana çarpma. Can alacağım. Şuradan vurayım. Gelirse vurayım. Bak bak. Hep aynı yerde öldürüyorum Tırtıl'ı. Durdurayım şimdi kaydı. Dur. Bir dakika 5 saat. Bir dakika 5 dakika. Bir dakika konuşayım. Bir dakika 5 saniye. Bir de 5 saniyenin hızlısı. Anladınız siz. Ay. Parayı bayağı toplamaya çalışacağım. Yine 150 şey falan var galiba. Şuradan gidelim.
Çambar yapamam.
Bak can kaybetmemeye çalışacağım. Hop hop. Hiç can kaybetmedim. Hiç. Ölüyordum ya. Paraya. Ama bak ilk defa bu parayı alıyorum. <laughs> Teşekkürler Allah. Oğlum. Girmeyeceğim. Geri atlayayım mı? Allah. Oğlum giyinmeyeceğim diyorum.
Bir dakika.
Baba bekle dur, kovandayım. Hop. Şuradan. Şunu da göstermeden gitmem. Hop. Düş. Ay. Yapamadım. Şuraya geç. Gelince atla. Atla. Hop. Tamam ben gidiyorum. Dermişim. Tamam ya gidiyorum. Dermişim. O ne o ne? Sıkışacağım. Gördünüz. Gördünüz. Her videoda da göstermek istemiyorum da. Şu konuşak abi. Para alacağım ama. Beren'in kardeşi mi önemli? Para mı?
Bir dakika 3 dakika geçti. Hadi oğlum.
Tamam. Arkadaşlar kaldığımız yerden tekrar edeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.
Efe.